AR-GE ve tasarım projelerinde dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Proje konusunu belirleyen ihtiyaçlar, projenin yenilikçi yönü ve AR-GE tasarım niteliği, projenin beklenen çıktı ve faydaları kısımları oldukça önemlidir. Bu kısımlarda oldukça detay verilmesi proje için önem arz etmektedir. Proje konusunu belirleyen ihtiyaçlarda mevcuttaki ürün ve süreçlerin eksiklikleri, bu projenin neden ortaya çıktığı detaylı bir şekilde vurgulanmalıdır. Projenin yenilikçi yönü ve AR-GE tasarım niteliği kısmında proje firma için mi yeni, ulusal yeni mi yoksa uluslararası yeni mi olduğu vurgulanmalıdır. Projenin yenilik düzeyi açıklanmalıdır. Ayrıca proje kapsamında geliştirilecek yöntem, teknik, metot veya teknoloji var ise bahsedilmesi önemlidir. Projenin beklenen çıktı ve faydaları kısmı sayısal ve somut veriler verilerek açıklanmalıdır. Söz konusu proje ürünüyle elde edilecek iyileştirmeler sayısal veriler ile anlatılmalıdır. Projenin firmaya katkı sağlayacak potansiyeli, ciro potansiyeli var ise bunlar burada bahsedilmelidir.